Evet arkadaşlar, pekiştirme yedi sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakacak olursak Px polinomu veriliyor demiş. Px artı iki polinomunun x artı üç ile bölümünden kalan eksi dört olduğuna göre a kaçtır? Şimdi x artı üçü sıfıra eşitlersek x eşittir eksi üç olur. Bunu da getirip yerine yazarsak bizden istediği p eksi bir. Aslında bunu bize vermiş. Bu da eksi dörtmüş. Şimdi biz bunu kullanarak yukarıdan a değerini bulabiliriz. X yerine eksi bir yazarsak tek kuvvetlerde eksi, çift kuvvetlerde artı olacağı için p eksi bir, eksi bir artı iki eksi üç artı a olacak. Bu da eksi dörde eşitti. Burayı düzenlersek eksi dört eksi iki kaldı. Karşıya gönderdiğimizde a eşittir eksi iki olur. Yani cevap A seçeneği olacaktır. Hemen bir sonraki soruya devam ediyoruz. İkinci sorumuza bakacak olursak Px artı bir polinom veriliyor. Px polinomunun x eksi iki ile bölümden kalan üç olduğuna göre Px eksi iki polinomunun x eksi beş ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi bize verdiklerini bir yazalım. X yerine buradan sıfıra eşitlediğimizde iki yazacağız. Yani P ikinin üç olduğunu biliyoruz. Diğer taraftan x yerine beş yazacağız. beş yazdığımızda ise P üç isteniyor bizden. P ikinin üç olduğunu biliyoruz. Bunu bulabilmek için x yerine bir yazarız. bir yazdığımızda ise P iki olur. Bu da bir eksi bir artı a artı bir eşittir üç olacağından şunlar gider. A eşittir iki olur. A iki olarak bulduk. Şimdi P üçü bulalım. Bunun için de x yerine iki yazıyoruz. P üç eşittir ikinin kübünden sekiz eksi ikinin karesi dört artı A iki idi. iki yazdığımız için burası da dört artı bir olur. Bu da şöyle sadeleştirdiğimizde sekiz artı birden dokuza eşit, yani cevap E seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Üçüncü sorumuza bakacak olursak Qx artı bir polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan ikidir demiş. Olduğuna göre Px polinomun katsayılar toplamı kaçtır? Bizden P bir isteniyor ve bize verdiği şurada x yerine üç yazarsak Q dört, Q dört ise ikiymiş. Şimdi bunu kullanarak Q dördü bulmak için x yerine bir yazalım. Hepsinde bir yazarsak bir artı iki çarpı P iki eksi bir olur. Eşittir Q dört bölü bir artı bir. Şimdi burayı düzenleyelim. üç çarpı burası P bir. Bizden zaten bu istenmişti. Q dört de iki idi. iki bölü iki olacak. Şöyle şurayı sadeleştirirsek bir. Buradan da P bir eşittir bir bölü üç olur. Yani cevap B seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz.
Dördüncü sorumuza bakacak olursak Px artı iki eşittir x çarpı qx eksi bir artı x kare eksi beş olarak verilmiş. Eşitliğinde Px polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan dört olduğuna göre qx polinomunun x ile bölümünden kalan. Buradan x yerine üç yazacak olursak P üçün dört olduğunu biliyoruz. Qx'in x ile bölümünden kalan için x yerine sıfır yazıyoruz. Yani Q sıfır isteniyor bizden. Şimdi bunu bulabilmek için x gördüğümüz yere bir yazıyoruz. X gördüğümüz yere bir yazdığımızda ise P üç eşittir Q sıfır artı bir eksi beş olacak. P üçün de dört olduğunu biliyoruz. Buradan şurası eksi dört oldu. Karşıya gönderdiğimizde Q sıfır eşittir sekiz olur. Yani cevap B seçeneği olacaktır dördüncü soruda. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Beşinci sorumuza bakacak olursak Px polinomunun x kare artı beş ile bölündüğünde bölüm x artı iki kalan iki x eksi üç, Px polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Şimdi Px yazacak olursak Px x kare artı beş çarpı x artı iki artı iki x eksi üç olacaktır. X artı iki ile bölümden kalan için x yerine eksi iki yazmamız gerekir. Yani p eksi iki isteniyor bizden. Buradan da x yerine eksi iki yazarsak p eksi iki eksi ikinin karesi artı beş çarpı eksi iki artı iki artı iki çarpı eksi iki eksi üç olacak. Şurası sıfır olduğu için bura gitti. Buradan da eksi dört eksi üç yani eksi yedi gelecektir. Cevap A seçeneği olur beşinci soru için. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Altıncı sorumuza bakacak olursak Px ikinci dereceden polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan üç, x artı bir ile bölümünden kalan altıdır. Px'in katsayılar toplamı iki olduğuna göre sabit terimi kaçtır? Şimdi Px ikinci derecedendi. X eksi iki ile bölümünden kalan üç, yani şöyle P iki eşittir üç olacak. X artı bir ile bölümünden kalan altı. Buradan da P eksi bir eşittir altı diyebiliriz. Katsayılar toplamı da iki idi. Yani P bir de iki olacak. Şimdi Px ikinci dereceden de bunu ax kare artı bx artı c şeklinde yazabiliriz. Sırayla iki, eksi bir ve bir yazalım. Buna göre A B C değerlerini bulalım. Sabit terimde c olduğu için direkt c'yi istiyoruz aslında. iki yazdığımızda dört a artı iki b artı c eşittir.
üç gelecek. Eksi bir yazdığımızda A eksi B artı C eşittir altı gelecek ve bir yazdığımızda A artı B artı C eşittir iki gelecek. Şimdi şu ikisini taraf tarafa toplayacak olursak iki A artı iki C eşittir sekiz olur. Yani A artı C eşittir dört olacak. Bu birinci denklemimiz olsun. Daha sonra ikinciyi iki ile çarpıp birinci ile toplayalım. Buradan da altı A artı üç C eşittir iki ile çarpmıştık. on iki artı üçten on beş olur. Her tarafı üçe bölersek de, hatta bölmeden şöyle yazalım. A artı C de dörttü. C isteniyor. Aşağıya altı ile çarpıp çıkaralım. Bu durumda A'lar gider. Eksi altı C artı üç C'den eksi üç C olur. Eksi yirmi dört artı on beşten de eksi dokuz olacak. Yani C eşittir üç olur. Cevap A seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki soruya devam ediyoruz. Yedinci sorumuza bakacak olursak baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir Px x kare artı ax artı b polinomu x eksi a ve x eksi b ile tam bölünebiliyorsa Px polinomuna katsayı polinomu denir demiş, bir tanım yapmış. Buna göre polinomlardan hangisi katsayı polinomudur? Şimdi burada a ve b değerlerini yazacak olursak a eşittir eksi iki, b eşittir bir olur. İkincisinde a eşittir bir, b eşittir eksi iki olur. Üçüncüsünde de a eşittir eksi iki, b eşittir eksi sekiz olacak. Şimdi bunları tek tek yerine yazarsak sağlaması gerekir. Birincisi için x yerine eksi iki yazarsak eksi ikinin karesinden dört artı dört artı bir eşittir beş olur. Tam bölünmedi, bu gitti. İkincisine bakıyoruz. X yerine bir yazarsak şöyle iki diyelim. birin karesi bir artı bir eksi ikiden sıfır olur. Buna bölündü. Bir de eksi iki yazalım. Eksi ikinin karesi dört. Eksi iki eksi ikiden yine sıfır oldu. Her ikisi de tam bölündü. O halde katsayı polinomu diyebiliriz. Şimdi üçüncüsüne bakalım. X yerine eksi iki yazıyoruz. Eksi iki yazdığımızda dört artı dört eksi sekiz eşittir sıfır oldu. Buna bölündü. Bir de eksi sekize bakalım. Eksi sekiz yazarsak altmış dört artı on altı eksi sekiz olacak. Bu da seksen yetmiş iki olur. Tam bölünmedi. Birincisi de bölünmemişti. Bu durumda yalnız iki katsayı polinomu olacaktır. Cevap B seçeneği olur diyoruz. Evet, bir sonraki soruya devam ediyoruz.
Sekizinci sorumuza bakacak olursak Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan sekiz, x artı iki ile bölümünden kalan eksi birdir. Buna göre Px polinomunun x eksi bir çarpı x artı iki ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? X eksi bir ve x artı iki ile bölümünden kalanı biliyoruz. Şuradan istediğimiz kalan mx artı n olacak diyelim burada. Maksimum birinci dereceden olabilir. X eksi bir yani x yerine bir yazdığımızda kalan sekiz olacak. Burada da aynı şekilde sağlamak zorunda. X yerine bir yazarsak m artı n eşittir sekiz olur. Bir de x yerine şuradan dolayı eksi iki yazalım. Burada da eksi bir olması lazım. Yani eksi iki m artı n eşittir eksi bir olacak. Şimdi aşağıya eksi ile çarpıp taraf tarafa toplarsak üç m n'ler gider. Eşittir dokuz olacak. Yani m eşittir buradan üç olur. M yerine üç yazarsak üç artı n eşittir sekizden de n eşittir beş gelir. Yani kalan üç x artı beş olacak. Bu durumda cevap A seçeneği olur diyoruz. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Dokuzuncu sorumuza bakacak olursak Px polinomunun x kare eksi iki x eksi üç ile bölümünden kalan eksi dört, x eksi bir ile bölümünden kalan ikidir. Buna göre Px polinomunun x kare eksi bir ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şuradan x kare eksi biri bir çarpanlarına ayıralım. Bu x eksi bir çarpı x artı bir demekti. X eksi bir ile bölümünden kalanı biliyoruz. Bunu kullanabiliriz. Diğer taraftan yukarıdaki ifadede çarpanlarını ayıracak olursak x eksi üç çarpı x artı bir olur. Bu durumda x artı bir ile bölümünden kalan da eksi dört diyebiliriz. Şimdi x artı bir ile çarpan bölümünden kalanı biliyoruz. X eksi bir ile bölümünden kalanı biliyoruz. İstediğimiz kalan mx artı n şeklinde olacak. X yerine şuradan dolayı eksi bir yazarsak eksi dördü elde edeceğiz. Eksi bir yazarsak eksi m artı n eksi dört olacak. X yerine şuradan dolayı da bir yazacak olursak bu da kalanı iki idi. Yani m artı n de iki olacak. Şimdi taraf tarafa toplayacak olursak m'ler gider. iki n eşittir eksi ikiden n eşittir eksi bir olur. M, n yerine eksi bir yazarsak m eksi bir eşittir ikiden m eşittir üç olur. Yani kalan üç x eksi bir olacaktır. Cevap D seçeneği olur diyoruz dokuzuncu soru için. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. onuncu sorumuza bakacak olursak Px polinomunun x artı bir çarpı x eksi iki ile bölümünden kalan eksi üç, x eksi üç çarpı x artı iki ile bölümünden kalan eksi iki, Px polinomunun x artı bir çarpı x artı iki ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x artı bir yukarıdakinin, x artı iki ise şuradakinin çarpanı, bu durumda kalanlarda eksi üç ve eksi ikiyi sağlayacak. Yani x yerine eksi bir yazarsak eksi üç, x yerine eksi iki yazarsak da Eksi iki kalanını verecek. Bu ikinci derece olduğu için kalan mx artı n şeklinde olsun diyelim. X yerine eksi bir yazalım. Eksi m artı n eksi üç olacak dedik. Diğer taraftan x yerine eksi iki yazarsak eksi iki m artı n ise eksi iki olacaktı. Aşağıya eksi ile çarpıp taraf tarafa toplayacak olursak n'ler gider. M eşittir eksi bir olur. M yerine eksi bir yazarsak eksi eksi birden artı bir artı n eşittir eksi üç olacak. Yani n eşittir eksi dört olur. Bu durumda kalan eksi x eksi dört olacaktır. Yani cevap A seçeneği olur onuncu soru için. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. on birinci sorumuza bakacak olursak Px artı iki polinomu veriliyor. Px polinomunun bir çarpanı x artı bir olduğuna göre a kaçtır? X artı bir bir çarpan olduğu için x yerine eksi bir yazarsak kalan sıfır olacak. Yani p eksi bir eşittir sıfır olmalı. Bunun için de x gördüğümüz yere eksi üç yazıyoruz. O halde p eksi bir elde ettik. Bu da eksi üçün karesinden dokuz, eksi üç çarpı eksi dörtten artı on iki artı a artı iki olur ve bu da sıfıra eşit, kalan sıfır olduğu için on dört, yirmi üç. A artı yirmi üç eşittir sıfır olduğundan a eşittir eksi yirmi üç olacaktır. Cevap A seçeneği olur diyoruz. Evet, bir sonraki soruya devam ediyoruz. on ikinci sorumuza bakacak olursak Salih öğretmen tahtaya yazdığı A X, B X, C X polinomları ilgili aşağıdaki bilgileri veriyor. B X polinomu A X polinomunu tam böler. A X polinomu C X polinomunu tam böler. Buna göre Salih öğretmenin tahtaya yazdığı polinomlar aşağıdakilerden hangisi olabilir? B A'yı tam bölecekti. A da C'yi tam bölecekti. Şimdi bunların için ayrı ayrı çarpanlarına ayıralım. Şöyle A X, B X ve C X diyorum. Ve şıkları sırasıyla yazalım. A seçeneğinde x kare eksi dördü x eksi iki çarpı x x artı iki diyelim. B X iki artı x'ti. C X de x küp artı iki idi. B A'yı tam bölecekti. Burada çarpan olduğu için tam böler. A da C'yi bölecekti. Bir çarpanı değil. Bu yüzden tam bölmez diyoruz. B seçeneğine bakalım. dokuz eksi x kareyi üç eksi x çarpı üç artı x olarak çarpanına ayırabiliriz. Burada x eksi üç vardı. Burada da x küp eksi pardon x kare eksi yirmi yedi var.
Şimdi x eksi üç bir çarpan olduğu için B A'yı bölecek fakat A C'yi bölmez burada. Bu yüzden B de olmadı. C seçeneğine bakıyoruz. Burayı çarpanla ayırmak için x parantezine alırsam x artı iki olur. Burası x artı iki idi. Diğer tarafı da x parantezine alırsam x küp artı iki olarak yazabiliriz. B A'nın bir çarpanı olduğu için tam böler fakat A C'nin bir çarpanı değil. Bu yüzden tam bölmeyecek. D seçeneğine bakalım. Burada ifadeyi x çarpı x eksi bir olarak yazabiliriz. Burası x eksi bir'di. Diğer tarafta x küp eksi x. Bunu da x çarpı x eksi bir çarpı x artı bir olarak yazabiliriz. B A'nın bir çarpanı, bu yüzden tam böler. A C'nin bir çarpanı tam böler. Cevabı D olarak bulduk. E'yi de yine aynı şekilde kontrol edebiliriz. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. on üçüncü sorumuza bakacak olursak Aleyna yukarıda verilen Paskal üçgenini kullanarak polinomlar oluşturuyor. Örneğin birinci satırda px x olarak vermiş. İkinci satırda x kare artı x katsayılarımızı almışız. Üçüncü satırda x küp x kare iki x kare artı x katsayılarımızı aynı satır sayısıyla dereceyi başlatmışız. Aleyna'nın altıncı satır ile oluşturduğu polinomun x artı bir ile bölümden kalan a, beşinci satır ile oluşturduğu polinomun x eksi bir ile bölümden kalan b olduğuna göre. Şimdi zaten dörde kadar yazmış. beş ve altıyı da biz yazalım. Bu da bir, dört, altı, dört, bir olacak. Bu beşinci satır. bir, beş, on, on, beş, bir. Bu da altıncı satır olacak. O halde P beş, beşinci satır ile oluşturduğumuz polinom olsun. X üzeri beş ile başlatacağız. Artı dört x üzeri dört artı altı x üzeri üç artı dört x üzeri iki artı x olacaktır. P altı da altıncı satırla oluşturacağımız polinom olsun. Bu da x üzeri altı artı beş x üzeri beş artı on x üzeri dört artı on x üzeri üç artı beş x kare artı x olacak. Şimdi altıncı satırla oluşturduğu polinomun x artı bir ile bölümünden kalan, yani x yerine eksi bir yazdığımızda a değerini bulacağız. P altıda eksi bir yazarsak sonuç a olacak. Çift kuvvetler artı, tek kuvvetler eksi olacağı için bir eksi beş artı on eksi on artı beş eksi bir olur. Düzenlediğimizde sıfır olacak. A sıfır geldi. P beş için istediyse x eksi bir ile bölümden kalan, yani x yerine bir yazacağız. Sadece katsayılar gelecektir. P beşte bir yazdığımızda ise bir, dört, altı, dört ve bir gelir. Bunu da toplarsak on altı olacak. Bu da B'ye eşit. Bizden A artı B istenmişti. A artı B ise on altı artı sıfırdan on altı olur diyoruz. Cevap C seçeneğidir. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. on dördüncü sorumuza bakacak olursak aşağıda uzunluğu x'in uygun değerleri için santimetre türünden verilen dikdörtgen biçimde tahta parçası gösterilmiştir. Bu tahta parçası aralarında hiç boşluk bırakmadan aşağıdaki gibi uzunluğu x eksi üç santim olan eş tahta parçaları kesildiğinde uzunluğu beş santim olan tahta parçası artmıştır. Aslında bize verilen polinomun x eksi üç ile bölümünden kalan beş diyebiliriz. Şuraya px dersek P üç eşittir beş olacak. Buna göre kesilen eş tahta parçalarının uzunluğu x eksi dört santim olursa büyük tahtadan kaç santim artar? Buradan da x yerine dört yazarsak x eksi dört eşittir sıfırdan x yerine dört yazmamız gerekiyor. P dört isteniyor bizden. üçü yerine yazarak a'yı bir bulalım. üç yazdığımızda P üç eşittir üçün kübü yirmi yedi artı üçün karesi dokuz çarpı ikiden on sekiz artı dört çarpı üçten on iki artı a beş olacak. yirmi yedi, on sekiz daha kırk beş, elli yedi karşıya gönderdiğimizde a eşittir eksi elli iki olur. P dördü yazalım. P dört de dördün kübü altmış dört artı iki çarpı on altıdan otuz iki artı dört çarpı dörtten on altı eksi elli iki olacak. Şöyle on altı, altmış dört daha seksen, otuz iki daha yüz on iki, elli iki çıkardığımızda ise altmış kalır. Cevap A seçeneği olacaktır diyoruz. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. on beşinci soruya bakacak olursak Px polinomunun katsayılar toplamı eksi üç yani P bir eksi üç olarak verilmiş. X artı iki ile bölümden kalan eksi dokuz, x yerine eksi iki yazarsak P eksi iki de eksi dokuzmuş. Buna göre Px polinomunun x eksi bir çarpı x artı iki ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Aslında bizden istediği yukarıdaki ikisinin çarpımı. O halde kalan mx artı n olsun diyelim ve x yerine bir yazdığımızda eksi üç, eksi iki yazdığımızda eksi dokuz olur. O halde m artı n eşittir eksi üç, eksi iki yazarsak da eksi iki m artı n eşittir eksi dokuz diyebiliriz. Aşağıdakini eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak üç m eşittir n'ler gider.
üç artı dokuzdan altı olur. Yani m eşittir iki olacaktır. Şimdi m yerine iki yazarsak iki artı n eşittir eksi üçten n de eksi beş olur. O halde kalan iki x eksi beş olacak. Yani cevap B seçeneği olur diyoruz. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. on altıncı sorumuza bakacak olursak P x virgül y şeklinde iki değişkenli bir polinom verilmiş. X artı y artı iki ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle polinomu düzenleyecek olursak x kare iki x y artı y kare, bu ifade yerine biz x artı y'nin karesi yazabiliriz. O halde p x virgül y eşittir x artı y'nin kübü artı x artı y'nin karesi artı beş olur. Ve şu ifadeyi sıfıra eşitlersek x artı y eşittir eksi iki olabilir. X artı y yerine eksi iki yazalım. Bu durumda eksi ikinin kübü artı eksi ikinin karesi artı beş olacak. Bu da eksi sekiz artı dört artı beşten dokuz eksi sekiz yani bir olur diyoruz. Cevap B seçeneği geldi. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. on yedinci sorumuza bakacak olursak Px polinomunun x artı üç ile bölümünden kalan eksi yedi olduğuna göre m ve n arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x artı üçü sıfıra eşitlersek bizden istediği p eksi üç, daha doğrusu bize verdiği p eksi üç eşittir yedi. Bunu kullanmak için x gördüğümüz yere eksi üç yazalım. O halde eksi üç artı bir üzeri iki m artı bir artı bir eksi eksi üç üzeri iki n artı altı artı yedi. Bunun yedi olduğunu biliyoruz. Şu yediler giderse şurayı düzenleyelim. Eksi iki, şurası da dört olur. Eksi ikinin tek kuvveti olduğu için negatif olacak. Yani eksi iki üzeri iki m artı bir artı dört de ikinin karesi olduğu için bunu da bu şekilde yazalım. ikinin dört n artı on ikinci kuvveti. Toplamları sıfır olduğuna göre şunu karşıya gönderdiğimizde iki üzeri dört n artı on iki eşittir iki üzeri iki m artı bir olacak. Tabanlar aynı olduğundan üstler de eşit. Yani dört n artı on iki eşittir iki m artı bir olur. biri karşıya dört n'i de diğer tarafa atarsak iki m eksi dört n eşittir on bir olarak aralarındaki bağıntıyı bulabiliriz. Cevap E seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. on sekizinci sorumuza bakacak olursak Px polinomu x eksi iki ve x artı bir ile tam bölündüğüne göre aşağıdakilerin hangisine tam bölünür demiş. Bunun için öncelikle m ve n'yi bulmaya çalışalım.
Şöyle x yerine iki yazarsak ve x yerine eksi bir yazarsak sıfır olacak. Buradan denklemlerle m ve n'ye ulaşabiliriz. iki yazdığımızda üç çarpı ikinin kübü artı m çarpı ikinin karesi eksi beş çarpı iki artı n eşittir sıfır olacak. Tam bölümü için kalan sıfır. Yani dört m artı n şuradan sekiz, yirmi dört, eksi on dersem on dört olur. Karşıya gönderdiğimizde eksi on dört gelecek. Bir de eksi bir yazacaktık. Eksi bir yazdığımızda ise üç çarpı eksi bir artı m artı beş artı n olur. Bu da sıfır eşitti. Yani m artı n eksi üç artı beşten iki olur. Karşıya gönderdiğimizde eksi iki olacak. Yukarıdakinden aşağıdakini çıkarırsak üç m kalır. Bu da eksi on iki eşit. M eşittir eksi dört olacak. Eksi dört yazdığımızda eksi on altı artı n de eksi on dört olduğundan n eşittir eksi pardon artı iki olacak diyebiliriz. Şimdi bu ifadeler birer çarpandı. Yani px'i x eksi iki çarpı x artı bir çarpı ax artı b şeklinde yazabiliriz. Bu da şurayı şöyle keselim. üç x küp artı sonda da iki var. Şimdi bunu niye bu şekilde yazdık? Birinci terimleri, yani şunları çarptığımızda biz ilk terimi baş katsayıyı oluşturan terimi bulacağız. Bu da x çarpı x çarpı ax eşittir üç x küp olduğundan a eşittir üçü verecek. Diğer taraftan eksi iki, bir ve b'nin çarpımı da bize sabiti verecek. Yani eksi iki çarpı bir çarpı b de iki olacak. Buradan da b de eşittir eksi pardon eksi bir olacak. O halde şu çarpanımız bizim diğer çarpanımız olmuştu. Bu da üç x eksi bir olduğundan cevap A seçeneği gelecektir. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. on dokuzuncu sorumuza bakacak olursak Px polinomunun x kare eksi x artı bir ile bölümünden kalan iki x artı üç olduğuna göre Px polinomunun karesinin x kare eksi x artı bir ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi böldüğümüz polinomlar aynı olduğu için Px yerine kalanı kullanabiliriz. Yani biz iki x artı üçün karesini x kare eksi x artı bire böleceğiz. Buradan kalanı bulacağız. O halde dört x kare artı on iki x artı dokuzu x kare eksi x artı bire bölerek normal bölme de yapabiliriz. Farklı bir yol daha göstereceğim burada.
Bunun için dört defa var. dört x kare eksi dört x artı dört olur. Çıkardığımızda ise on altı x artı beş olarak kalanı bulabiliriz. Veya şunu yapabilirdik. X kare eksi x artı biri sıfıra eşitleyip x kare eşittir x eksi bir deriz. Bunu getirip şurada yerine yazarız. Yani şu ifadeyi açacak olursak dört x kare artı altı x çarparsak iki ile on iki x olacak artı dokuzdu. X kare gördüğümüz yere x eksi bir yazarsak dört çarpı x eksi bir artı on iki x artı dokuzdan düzenlediğimizde yine on altı x artı beşi elde edebiliriz. Her iki çözüm de doğru olacaktır. Cevap E seçeneği olur burada da. Evet, bir sonraki soruya devam ediyoruz. yirminci sorumuza bakacak olursak Px polinomunun x artı üç ile bölümünden kalan eksi dört bölüm ax, ax polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan iki. Buna göre Px polinomunun x kare artı iki x eksi üç ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Px'i yazmak isteyecek olursak x artı üç çarpı bölüm kısmı ax'ti eksi dört olacak. Diğer taraftan ax'i de vermiş bize. Bunun x eksi bir ile bölümünden kalan iki olduğu için ax'i de x eksi bir çarpı bir bölüm polinomu yazalım bx artı iki şeklinde yazabiliriz. Bizden istediği x kare eksi iki artı iki x eksi üç şu iki terimin çarpımı. Bu yüzden ax'i getirip yerine yazalım. O halde px x artı üç çarpı x eksi bir çarpı bx artı iki eksi dört olacak. Şunu şöyle dağıtacak olursak x artı üç çarpı x eksi bir çarpı bx artı iki çarpı x artı üç eksi dört olacak. Şu iki ifadenin çarpımı x kare artı iki x eksi üç olduğundan bu terime böldüğümüzde burası sıfır gelir. Kalan da şurası olur. Bu da iki x artı altı eksi dörtten iki x artı iki olacaktır. Yani cevap B seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.